Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bin defa, yani bin değil de yapabildiğim kadar duvar pası yapacağım. Ee, videoya başlayalım. Videoyu benim kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu da sayacağım. Evet arkadaşlar, yani biliyorsunuzdur bu. Ee, birazcık durduracağım arkadaşlar ara sıra. Ee, çünkü çok olur o zaman. Tamam. Arkadaşlar ben anket oluşturdum. Ona da yazıp e, video fikirlerimi şey yapabilirsiniz. Seçebilirsiniz. Diğer videoda onu yaparım. Kaç tane oldu şu an bilmiyorum. Ee, oldukça sayıyorum ya arkadaşlar. Evet, şu an kırk altı tane oldu. Daha e, iki dakika olmuş. Ne ara ya? Bu videoda e, beş yüz falan yapmaya çalışacağım. Çok yankı varsa özür dilerim. Bu videoda biraz sol ayak çalıştıracağım. Yani sağlak olduğumu biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Bilmiyorum ama o yüzden biraz sol çalıştıracağım. Solum aşırı kötü yani. Gördüğünüz gibi zaten atamıyorum bile solda oğlum. Neyse ya, sağıyla biraz devam edeyim. Burada devam edeyim.
Arkadaşlar istediğinizi yoruma yazın. Ya tabi yorumlar açık olursa inşallah açık olur yani. Veya anketimden yapabilirsiniz. Yoruma yazabilirsiniz anket yorumuna. Gönderilerde biliyorsunuz. Brawl Stars'ta da yirmi yedi bin yüz kupa oldum arkadaşlar. O Spike efsaneviden çıktı bana. Ee, ben o s-, neydi o? Aşamalı da şey var ya, biliyorsunuz onu. Ee, neydi onun adı ya? P E S ne? Pro P E S ne? Öyle bir şey bilmiyorum, unuttum adını. Arkadaşlar onda efsanevi vardı dün. Ben de aldım o ödülü. Yani açtım. Ben de ilk inanamadım yani. Rüya falan olduğunu sandım. Ondan sonra zaten Spike çıktı. Arkadaşlar yüz yirmi üç tane oldu şu an. beş dakika oldu. Ben on dakikada biraz durdurup yaparım. Bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Görünmüyor herhalde. yüz yirmi üç tane yapmışım daha. Arkadaşlar bir herhalde dört yüz tane yaparım, bilmiyorum tahminen. Tahminim bu. Futbolla ilgili şeyler çektiğimde hiç sıkılmıyorum. Çünkü yani mesela, e, orada boş boş video çekiyorum. Ama burada yani hmm, nasıl anlatayım, futbolda sevdiğim için yani pek sorun olmuyor. Sesim az geliyor olabilir arkadaşlar.
Hmm. yüz seksen bir. yüz seksen iki. Biraz uzaktan yapacağım. Ya arkadaşlar şurası biraz şey görebiliyorsunuzdur zaten. Bakın şöyle. O yüzden top oradan çıkıyor. Çok gelmiyor bana doğru. O yüzden şey yapamıyorum. Kapıda nasıl? Ya kapı da kötü ya. Ya ben yani neden hiç abone olmuyorsunuz? Bakalım arkadaşlar iki yüz otuz iki tane yapmışım şu an. Çok iyi. Kaç dakika olmuş? sekiz. kırk yedi dakika yapabiliyorum ben. Tamam. Şu an. Bu video tahminim bence kaç dakika olur biliyor musunuz? Hmm, bir herhalde o yirmi, yirmi iki falan olur ya. Ben şu an tatildeyim arkadaşlar. Bura yani evimdeyim. Yaşadım yani. Ya inşallah sesim geliyordur.
Ben de top sektirme yapmıştım. Ee, orada da hmm, keşke yani bunu da yapsaydım. Hmm, devam edelim. O zaman çünkü çok sektirme yaptım değil mi ben? Evet, onda keşke bunu kullansaydım. Ben yani çünkü eksik saymış olabilirim, ne bileyim. Çünkü çok sektirdiğim için bilemiyorum. Yanımda bir kişi daha vardı. Kimdi o? Hatırlamıyorum yani. Biraz uzaktan yapayım. Hem böyle yeteneğim daha çok gelişiyor. Sol ayak yapayım biraz. Ha, sol ayağım çok kötü ya. Bak. Bileğime çarptı ya şimdi. Yani kaç dakika oldu şu an? Bakacağım birazdan. Evet. on bir dakika. Ya durdursam bilemiyorum. Bir bu kadar. altı yüz tane yapmış olurum. Ben şu an arkadaşlar üç yüz on sekiz tane yapmışım. Görebiliyor musunuz? Heh, gözüküyor bak. Evet. Devam edelim. Oo, bayağı olmuş. Şu an size söylemiyorum.
Benim eski videolarım daha çok izleniyordu. İnşallah sesim geliyordur. Topun sesi daha yüksek geliyor. Şu an bağırıyorum. Yani size nasıl geliyor ses bilmiyorum. İnşallah sesim duyuluyordur arkadaşlar. Öyle diyeceğim. Of. Şu an saymıyorum arkadaşlar, basıyorum böyle. Böyle. Mesela bak atıyorum ya, bir basıyorum öyle. Üç defa yaptım. Arkadaşlar şu an kameraya bakarak sektiriyorum. O yüzden yarın ne yapacağımı bilmiyorum. Veya öbür gün ne zaman atarsam Roblox falan oynayabilirim. Ah. Evet arkadaşlar, çok minik bir şey oldu. Bu arada dört yüz elli yedi tane yapmışım. Çok iyi. Tamam, ben bu videoyu yirmi dakika yapacağım abi. Kaç tane olur sizce, tahmin edin video sonunda. Arkadaşlar bu video saçma gelebilir ama bu video YouTube'da yapılmamış bir video sanırım. O yüzden yani ben bunun yerini değiştireyim. O yüzden arkadaşlar Videoyu beğenin. Yapılmıştır belki ama ben hiç görmedim. Çünkü bu kadar saçma biraz video. Ama ben normalde bunu kendim yapacaktım. Paylaşayım dedim yani, canım istedi. Da şu an kaç tane oldu bilmiyorum. Tahminim şu an hmm, dört yüz altmış falandır da beş yüz olmuş yani. altı yüz yirmi olmuş arkadaşlar. Of, terledim bayağı ya. Ama devam etmem lazım. Oo, bayağı olmuş. Arkadaşlar bayağı olmuş. Şu an. Ve bir tane daha yaptım, altı yüz. altı yüz. altı yüz bir. Evet, sekiz yüz ol-, olur herhalde. Çok az kaldı yine. Yani durdursam anlamayabilirsiniz. Zaten durdursam da durdurmasam da sonuna kadar izlenmez de video izlenmesini zaten çok <laughs> istemiyorum yani.
Of. Arkadaşlar çok zor ya. Yani izleyince kolay ama burada zor. Şu an biraz sıkıldım. Ama çok az. Çünkü bayağı olmuş şu an. Siz size birazdan söyleyeceğim kaç olduğunu. E, tam o sayıyı yedi yüze yani az kaldı diyeyim. Arkadaşlar bin yapmak istiyorum. Bin yapmak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, top sektirmedim, bir şey yapmadım. Hala aynı duruyor yani. Üç tane yaptım da saymayı unuttum yani tıklamayı. O yüzden şey yaptım ben. Şu an kaç ben de bilmiyorum. Bakmadım. Bakacağım. Size de göstereceğim. En azından bunu yaparak ee, futbol yeteneklerim daha çok gelişir. Çok terledim. Bütün odalar kapalı. Klimanın olduğu oda da kapalı. İnşallah ses gelmiyordur. Televizyon falan ne bileyim. Hala bakmadım. Dakika da çok oldu ya. Kesemem burayı şu an. Çünkü yani uygulamayı sildim. İsmini söylemeyeceğim. Yani kötü ya.
Ücretsiz diye oradan kullanıyor zaten herkes. Ben de bazı evet, videolarımı oradan kullanıyorum. Ah. Arkadaşlar, arkadaşlar. Uf, kaç abo yirmi iki dakika olmuş ya. Arkadaşlar şu an sekiz yüz üç tane yapmışım. Ben videoyu durdurup biraz daha yapacağım. Gerçekten bas şey yapacağım yani. Yapacağım yani. Sektireceğim, anladınız mı? dokuz yüzde geri açarım. dokuz yüz elli falan. Öyle. Arkadaşlar dokuz yüz elli dört tane yaptım. Uf. Evet, şimdi son e, kırk beş tane falan kaldı. Yok. Evet, şimdi bir tane bastım. Yaptım o bir taneyi de. dokuz yüz elli beş, evet, çok az kaldı. Hadi. Hadi. Gerçekten bin defa yapacağım bu videoda. Hadi. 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 Of, ter akıyor arkadaşlar gerçekten yani. Arkadaşlar dokuz yüz doksan üç, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yani dokuz yüz doksan dokuz ve ve bir kere arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar çok zordu. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.